Merhaba arkadaşlar. Bugün çalışkan bir karınca ile oynamayı çok seven bir çekirgenin çok uzun bir hikayesini anlatacağız. Güneşin sıcak olduğu ve kuşların en sevdikleri şarkıları söylediği güzel bir yaz günü hayal edin. Bu çayırda mutlu bir çekirge yaşarmış. Bütün gün şarkı söylemeyi, dans etmeyi ve keman çalmayı çok severmiş. Tralala diye şarkı söylemiş. Yaz oynamak için en güzel zamandır. Başka hiçbir şey yapmak istemiyorum, sadece dans etmek istiyorum. Ama hemen yakında küçük bir karınca çok meşguldü. Ağır mısır tanelerini evine kadar taşıyordu. Sabahtan akşama kadar güneş ne kadar sıcak olursa olsun çalışıyordu. Önemli bir şeye hazırlanıyordu. "Hey karınca!" diye güldü çekirge. "Neden bu kadar çok çalışıyorsun? Gel benimle dans et." "Ben soğuk kış için yiyecek biriktiriyorum," dedi karınca. "Sen de aynısını yapmalısın, Bay Çekirge." Ama çekirge sadece başını salladı. "Kış daha çok uzak. Şu anda yiyecek bolca şeyim var. Hiç sorun yok." Karınca tartışmadı. Sadece bir tohum daha aldı ve işine geri döndü. Ne olacağını biliyordu. Yaz günleri uzun ve sıcaktı. Her gün aynıydı. Çekirge oynadı, karınca çalıştı. Diğer tüm karıncalar da çok meşguldü. Çok çalışkan bir aileydiler. Kilerlerini yiyeceklerle dolduruyorlardı. Çekirge onların hepsinin çok aptal olduğunu düşündü. Oynayıp uyuyabilecekken neden çalışayım ki diye merak etti. Yavaş yavaş günler kısaldı ve hava serinlemeye başladı. Yaz gidiyordu ve sonbahar gelmişti. Çiçekler solmaya başladı ve sulu yapraklar kurudu. Çekirgenin atıştıracak bir şey bulması giderek zorlaşıyordu. Karınca hala meşguldü, son birkaç seferini tamamlıyordu. Kendini sıcak ve yaklaşan soğuk günlere hazır hissediyordu. Sonra bir sabah her yer yumuşak, beyaz bir kar örtüsüyle kaplanmıştı. Kış sonunda gelmişti. Zavallı çekirge donuyordu. Yiyecek bir kırıntı bulmak için her yere baktı ama karın altında hiçbir şey yoktu. Arkadaşı karıncayı hatırladı. Onun kesin çok yemeği vardır diye düşündü. Yardım istemeye gitmeye karar verdi. Uzun ve soğuk bir yürüyüştü ama sonunda karıncanın kapısına ulaştı. Çok hafifçe kapıyı tıklattı. Tak tak tak. Karınca kapıyı açtı. "Ah, merhaba Bay Çekirge, çok üşümüş görünüyorsun. Lütfen içeri gel, burası sıcak." İçerisi çok sıcaktı. Kocaman bir ateş ve çekirgenin hayal bile edemeyeceği kadar çok yiyecek vardı. Karınca ailesi harika bir akşam yemeği yiyordu. Yaz boyunca çok çalıştıkları için çok mutluydular. Karınca çekirgeye sıcak bir çorba verdi. "Teşekkür ederim dostum," dedi. "Çok açtım." "Bütün yaz ne yaptın Bay Çekirge?" diye nazikçe sordu karınca. Çekirge biraz utangaç göründü. "Oynamak ve şarkı söylemekle çok meşguldüm," diye fısıldadı. "Kışın yakında geleceğini unuttum." "Oynamakta sorun yok," dedi karınca. "Ama bir dahaki sefere biraz da çalışmayı unutma. O zaman hazır olursun." Çekirge gülümsedi. "Haklısın karınca. Gelecek yaz sana tohum taşımakta yardım edeceğim ve birlikte şarkı söyleyebiliriz."
Kışın geri kalanında çekirge karıncalarla birlikte kaldı. Her gece onlara güzel müzikler çaldı. Birlikte birçok hikaye paylaştılar ve eğlenceli oyunlar oynadılar. Çok mutlu bir arkadaş grubuydular. Sonunda uzun kış sona erdi. Güneş açtı ve çayır tekrar yeşermeye, parlamaya başladı. Dışarı çıkma zamanı gelmişti. Hava mis gibi kokuyordu ve çiçekler kış uykusundan uyanıyordu. Çekirge sözünü tuttu. Karıncaya bir sonraki kış için en iyi tohumları bulmasında yardım etti. Ve işler bittiğinde birlikte oturup müzik yaptılar. Hayatın hem çalışmakla hem de eğlenmekle en güzel olduğunu öğrendiler. Görüyorsunuz arkadaşlar, ileride güvende ve mutlu olabilmek için çok çalışmak iyidir. Ama arkadaşlarımızla paylaşmak ve birlikte eğlenmek de önemlidir. Denge anahtardır. Bugün bu uzun hikayeyi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz harika dinleyiciler oldunuz. Bir sonraki büyük hikaye maceramızda çok yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Harika bir gün geçirmenizi dilerim.